Kevserin Mutfağı'ndan merhaba. Bugün bir yemek tarifiyle değil, şık misafir sofralarında kullanabileceğiniz bir peçete katlama yöntemiyle sizlerle birlikteyim. Bunun için bir peçetemizi açık tarafı yukarı bakacak şekilde alıyoruz. İlk katımızı kendimize doğru şu şekilde bir üçgen oluşturacak şekilde katlıyoruz. Yine aynı katı şu şekilde kendimize doğru iki sefer daha katlıyoruz. Şurada görmüş olduğunuz üçgeni saklamamız gerekiyor. Onu da saklamak için içe doğru katlıyoruz. Şöyle ilk şeridimiz hazır. Peçetemizin üzerinde görünecek olan. Şimdi ikinci şeridimizi oluşturmak için peçetemizin ikinci katını ilk şeridin altına doğru şu şekilde katladık. Şimdi bunu iki kez daha katlayarak ikinci şeridimizi oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi iki şeridimiz hazır. Şimdi şu yan tarafından arkaya doğru katlayarak peçetemize son halini veriyoruz. Şu taraftan da yine aynı şekilde arkaya doğru katlıyoruz. Peçetemiz hazır. Şimdi çatal ve bıçağımızı içine yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi çok şık bir sunum oldu.